Da işte böyle görüntüye geliyor. İşte Fenerbahçeli futbolcular protokol tribününde kupanın verilmesini bekliyoruz hep birlikte. elli birinci Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe finalde Trabzonspor'u Musa Sow'un golüyle bir sıfır yendi. Özellikle ikinci devresi heyecanın tavan yaptığı, topun iki kalede de karşılıklı olarak gol tehlikesine dönüştüğü bir mücadeleydi. Son bölümde Trabzonspor çok aradı, golü istedi, maçı en azından uzatmaya taşımayı düşündü. Ama bu dakikalarda kalesinde de sıkıntılar yaşadı ve Fenerbahçe Musa Sow'un golüyle bir kez daha mutlu sona ulaştı. İki kaptan Emre Belözoğlu, Volkan Demirel yan yana. Ufuk Özerten kupayı aldı. Fenerbahçe futbol takımı iki bin on iki iki bin on üç sezonunun Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi. Kupa Fenerbahçe'nin, kupa Emre Belözoğlu ve Volkan Demirel'in, iki kaptanın ellerinde yükseliyor. elli birinci Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe'nin. Eylül ayında başlayan dokuz ay süren büyük mücadele, acısıyla tatlısıyla, iyisiyle kötüsüyle çok uzun bir maratondu. Bu maratonun sonunda ses ve ışık gösterileri eşliğinde Fenerbahçe kupasına kavuşuyor Ankara on dokuz Mayıs stadında. Queen'in unutulmaz şarkısı We Are The Champions çalıyor. Havai fişekler eşliğinde Ziraat Türkiye Kupası'nı kaldırıyor Fenerbahçeli futbolcular. Gece Fenerbahçelilerin gecesi. Bu coşku onların hakkı. Ziraat Türkiye Kupası'nda uzun maratonun sonunda mutlu sona ulaşan iki bin on iki iki bin on üç sezonunda elli birinci kupada zafere ulaşan takım Fenerbahçe. İşte Dirk Kuyt, tek tek futbolcular kupayla poz veriyor. Cristian Baroni, onun da dört golü vardı bu geceye kadar. Bugün de gole çok yaklaştığı ama ulaşamadığı pozisyonlar oldu. Hep birlikte izledik. Sarı lacivertli tribünlerde büyük coşku. Şüphesiz ekran başındaki, A T V ekranı başındaki taraftarlar da bu büyük coşkuya ortak oluyor.
Ve Fenerbahçeli futbolcular kupayı kazanmanın haklı sevincini yaşıyor. İşte Christian Baroni ve Aykut Kocaman. Aykut Hoca tek tek tebrik ediyor futbolcularını. Büyük bir mücadele verdiler. Aykut Kocaman için de elbette büyük bir ödüldü bu. Abdullah Ercan da yanımıza geldi. Sevgili hocam, özellikle ikinci yarısı müthiş bir mücadeleydi. doksan dakika boyunca tabii bir final karşılaşması. Klasikleşen bir görüntü. Fenerbahçeli futbolcular kupayla poz verecekler. Sizin öncelikle kısa bir yorumunuzu almak istiyorum. Sonra detaylandırırız.
Fenerbahçe'yi tebrik etmek lazım. Deneyimiyle, çok fazla efor sarf etmeden, çok fazla pozisyona girmeden Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandılar. Ee, oyunun özellikle ikinci bölgesi, ikinci yarısı daha heyecanlı oldu. Trabzonspor'un son yirmi dakika e, fizik anlamında Fenerbahçe'den daha da öne çıkarak e, belli bir bölümü Fenerbahçe'nin yarı sahasında oynadı. Ama Fenerbahçe e, çok deneyimli bir takım. E, mümkün olduğu kadar oyunun temposunu kontrol ederek ve düşürerek oynamaya çalıştılar. Neden? Galiba altmış dördüncü maçı oynuyorlar e, resmi anlamda. Bu çok büyük bir rakam.
Evet, evet.
E, çok fazla e, pozisyon olmadı. Özellikle ilk devre Fenerbahçe'nin bir Webo ile yakaladığı pozisyon var, ikinci pozisyon.
Hocam kısa bir ara isteyelim.
Peki.
Fenerbahçeli futbolcuların coşkusu böyle ekrana geldi. Kupayla pozlarını verdiler. İşte evdeydi. E, Fenerbahçeli futbolcular da yabancılar da dahil. E, Ankara havasını bayağı güzel oynuyorlar. İşte artık bütün bir sezonun o büyük yorgunluğunu geride bırakıp kupada mutlu sona ulaşmanın tabii haklı sevinci bu. O sevinç de ekrana bu güzel, bu keyifli görüntülerle yansıyor. Az önce de söylemiştim. Gece Fenerbahçe'nin, Fenerbahçelilerin gecesi. Ziraat Türkiye Kupası'nı geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sezonda müzesine taşımayı başardı Fenerbahçe.
Aç abi, aç oraya. Aç.
<laughs> Gerçekten güzel görüntüler Kuyt'ın, Webo'nun, Christian'ın
Fenerbahçe çok pozisyona girmedi bugün.
sevinci ortak oluşu.
Bu gece çok pozisyona girmedi. Yani iki veya üç tane net pozisyonu var ama en önemli şey.
Christian'ın gole yakın olduğu, direkten dönen pozisyon.
Ya direkten dönen, evet, ama o pozisyon.
Tolga'nın çıkarttığı iki tane çok kritik pozisyon var.
Evet.
Bir de Webo'nun tabii.
Ama yani, yani işte Webo'yla e, Sow'un vurduğu top var. Bir tane daha e, evet, Christian'ın vurduğu var.
Christian vurmuştu. Harun'un bir röportaj hazırlığı varmış.